E-ticaret yapan herkesin kullanması gereken o yapay zeka. Evet, bugün sizlere Kommo WhatsApp otomasyonunu göstereceğim. Ben Muratcan Safyürek. Sizlere internetten para kazandıracak, zaten kazanıyorsanız kazancınızı arttıracak yöntemler öğretmeye devam ediyorum. Müşterilerinizle iletişim kurmak için saatlerinizi harcıyor veya personel tutup paranızı harcıyorsanız artık bunu yapmanıza gerek yok. WhatsApp AI ile müşterilerinize 7/24 hizmet verebilirsiniz. Hemen açıklama kısmındaki bulunan linke tıklayarak Kommo'yu ücretsiz denemeye başlayın. Bu yapay zeka sizin yerinize müşterilerinizin mesajlarını cevaplayacak, onlara uygun ürünleri önerecek. Sorduğu soruları sizin işletmenize göre cevaplayacak. Hatta tüm bu iletişimi aynı anda Instagram, WhatsApp, Telegram gibi platformlarda yapabilecek. Hem de çoklu dil desteği var. Yani hangi dilde mesaj atılırsa o dilde cevap verecek. Gelen mesajları satışa dönüştürecek ve siz de bunları tek bir panelden kontrol edebileceksiniz. Yani hem WhatsApp mesajlarını hem Instagram, Telegram tüm mesajları tek bir ekrandan görebilirsiniz. Hızlı bir şekilde açıklama kısmındaki linkten Kommo'ya kayıt olduğunuzda böyle bir ekran sizi karşılıyor. Üstelik Kommo'yu denemeye başlamak için kart bilgilerinizi bile girmenize gerek kalmıyor. Normalde biliyorsunuz deneme üyelikleri her zaman kart bilgisi girilerek alınıyor. Kommo diyor ki gel bana, direkt deneyebiliyorsun. Benim zaten şu anda aktifte 74.000 tane görüşmem varmış. Evet, ben de aktif olarak kullanıyorum. Öncelikle WhatsApp'ımızı Kommo'ya bağlayacağız. Bunun için ayarlar kısmına geliyoruz ve buradan WhatsApp'ımızı bağlıyoruz. Ayrıca dilerseniz buradan TikTok, Instagram, Facebook, Viber, Skype, Telegram, WeChat ve WhatsApp'ın diğer versiyonlarını da bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca e-ticaret mağazalarınızı, Shopify WooCommerce eklentisini ve daha birçok uygulamayı da bağlamanız mümkün. WhatsApp'ı bağladıktan sonra Kommo AI'ya geliyoruz. Burada Kommo AI'nin bize sunduğu Kommo Copilot, AI destekli yanıt ve AI görevlerini açıp kaydet diyoruz. Kaydet butonuna basmak önemli, yoksa kaydolmuyor. AI temsilcisine gelip kendi temsilcinizi buradan oluşturabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi hangi alanda hizmet veriyorsanız bir sürü şablon mevcut. Dijital pazarlama danışmanı, teknoloji mağazası gibi daha fazla seçenek içinde bu butonu kullanabilirsiniz. Bakın bayağı bir şey var burada. Bunu ben kapatıyorum. Sıfırdan başlayın diyerek de kendi temsilcinizi oluşturabilirsiniz. AI bilgi kaynaklarına geldiğinizde buradan yeni bilgi kaynağı ekleyin diyoruz. Özel içeriğe tıklıyorum. Bakın burada çok güzel seçenekler var. Eğer sizin bir mağazanız veya bir web siteniz varsa URL kısmına tıklayarak direkt linkini girebilirsiniz. Böylelikle Kommo sizin yerinize sitenizi baştan sona tarayacak ve oradaki tüm bilgileri alacak. Böylelikle bir müşteriniz soru sorduğunda sitenizdeki bilgilere dayanarak cevap verebilecek. Ama siteniz yoksa veya sitedeki bilgiler yeterli değilse ve daha fazla kaynak eklemek isterseniz buradan Doc, Docx ya da PDF olarak yükleyebilirsiniz. Veya metini seçerek de buraya girebilirsiniz. Peki buraya ne gireceksiniz? Ben örnek olması için hayali bir teknoloji mağazası oluşturdum ve bununla alakalı şöyle bir bilgi yumağı hazırladım. Bakın, mağazamın ismi bu, kategorisi bu, hedef kitlesi bu, işte web sitesi bu vesaire vesaire. Ürünleri de bunlar. Mesela akıllı masa lambam var, fiyatı bu, renk seçenekleri bu, ikinci alana %25 indirim vesaire vesaire, böyle bir sürü bilgi. Bu bilgileri alıyorum, kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Kaydet dediğimde Kommo bu bilgileri arka planda işliyor ve böylelikle aslında insanlar bana mesaj attığında, yani mağazama mesaj attığında Kommo bu bilgilere dayanarak ona cevap verebilecek. Yani kişi masa lambası arıyorum dediğinde o da diyecek ki evet, böyle bir masa lambamız var. Fiyatı bu. Hatta ikinciyi alırsanız %25'te indirim var. Renk seçenekleri bunlar. Size hangi renk uyar gibi gibi böyle sohbet edecek. Kommo'nun özellikleri gerçekten say say bitmiyor. Sohbetler kısmına bir kere tıklıyorum. Şuraya bir kez tıklıyorum. Toplu mesaj göndermeye geliyorum. Bu benim en sevdiğim özellik. Buradan yeni bir ürünün duyurusunu yapabilirsiniz. Sadık müşteriler için indirim kampanyası yapabilirsiniz. Ve aklınıza gelebilecek herhangi bir sebeple tüm müşterilerinize tek bir tıklamayla mesaj gönderebilirsiniz. Mesela fiyatları yarıya indirdik. Tabi bu kadar büyük bir kampanya yapmayabilirsiniz. Fiyatlarda işte %25 3 günlük bir indirim var diyelim. Buradan tüm müşterilerinize bunun haberini verebiliyorsunuz. Düşünsenize bunun ne kadar satışlarınızı arttırabileceğini. Bunun için yeni toplu mesaj diyorum. Burada bir sürü şablon var. Sıfırdan başlayın diyerek de ilerleyebilirim. Hemen ben bir şablon seçeceğim. Mesajı düzenleyeceğim. Şuradaki görseli sileceğim. İstediğiniz görseli ekleyebilirsiniz. Ve buraya duyurumu yazacağım. Merhaba, %50 indirim var gibi bir mesaj. Daha iyisini yazarsınız. Bunu yazdıktan sonra nereden göndermek istediğimi seçeceğim. Şu anda benim en üstte Instagram'ım çıktı ama mesela buraya diyelim ki Instagram'ı bağladınız, WhatsApp'ı bağladınız, Telegram'ı bağladınız. Hatta iki tane Instagram bağladınız. Tek tek buradan seçerek istediğiniz kaynağa gönderebilirsiniz. Yani hem Instagram'dan toplu mesaj hem WhatsApp'tan toplu mesaj gönderebilirsiniz. Daha sonra şimdi gönder dediğinizde bütün müşterilerinize bu mesaj gidecek. Tabii bunu özelleştirebilirsiniz. Mesela burada belirli hedef kitleleri de gönderebilirsiniz. Belki belirli bir kitleye bu indirimi yapabilirsiniz. Mesela daha önceden alışveriş yapmışlara veya daha önceden size mesaj atıp işte sorup ama almayanlara gibi gibi. Kommo ile alakalı aslında daha çok fazla anlatılacak şey var ama keşfetmesini size bırakıyorum. Link açıklama kısmında, kanala abone olduğunuzdan emin olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.